Arkadaşlar, <gülüyor> <gülüyor> Gökçe ve babası şu anda çok yükseklere çıktılar. Görüyorsunuz, her yer kar. Yeter mi? i make the <laughs> Evet arkadaşlar. Gökçe Kardan adamı Gökçe'nin Kardan adamı. Gökçe Kardan adamının ismi ne? Kardan adam. Havuç burun mu ismi yoksa? Evet havuç burun. Havuç burunlu Kardan adam. Evet. Neden çocuk kabulelerde? Çocuklar gelmedi. Yukarıda çocuklarla kaydık değil mi biz bugün babacığım? Evet, çok beğendi Gökçe. Sonra yine gideriz belki. Hadi bay bay de.